8 Nisan 2022 tarihinde Rize'de Avukatlar Günü münasebetiyle çağrıldığım toplantıda tarafıma bu meslekte 41 yılını vermiş bir kişi olarak avukatlık bürosu tarafından bir plaket tarafıma sunulmuştur. Bu plaketin sunulmasından son derece mutlu oldum. Çok duygulandım. Yaptığım konuşmada bilhassa bu mesleğe başlamadan önceki kısa bir hayatımın özetini yaparak sözüme şöyle başladım. Hayata ana kucağında başlayıp asker ocağında devam edip daha sonra mahkeme koridorlarında 41 yılımın geçmesi münasebetini vurgulayarak huzurda bulunan, toplantıda bulunan değerli meslektaşlarımın ve hukukçu, diğer hukuk mensubu, mesleği mensubu olup da savcılık ve hakimlik yapan kişilerin de bu şekilde bu mesleği severek yapmaları ve hukukun uhtemizde gerçekleşmesi için elimizden gelen gayreti severek, coşkuyla yapmamızı temenni ettim. Bu aşk ve şevkle plaketi almış bulunuyorum.